3 mercek, 2 mercek, bir de prizma görmekteyiz. Bunların arasında bir ilişki var ve bu ilişki önemli bir ilişki. Optik açıdan da gözlük açısından da önemli bir ilişki. Şöyle ki bu prizmanın şekline baktığımız zaman hem ince kenarlı mercekte hem de kalın kenarlı mercekte bu prizmaları görebiliriz. Örneğin burada bir prizma vardır. Burada da bir prizma vardır. Tepe tepeye çakışık iki prizmaya benzer şekil olarak böyle ve bu şekilde çakışan iki prizma aslında yapı olarak, karakteristik olarak bir kalın kenarlı merceğe benzer. İnce kenarlı mercek için ise şu şekilde duran bir prizmayla yukarıda tabanı yine taban tabana çakışık bir prizmaya görüntü olarak benzer. İşte o yüzden de ince veya kalın kenarlı merceklere gönderdiğimiz ışınlar, optik merkez dışında gelen ışınlar, bakın şu optik merkezden gelen ışın, optik merkez dışında gelen ışınlar aslında bir prizmanın içinden geçmekte ve prizma ışınları tabanına doğru kaydırmakta. O yüzden ince kenarlı bir mercek ışınları birbirine yaklaştırır. Çünkü iki tane prizma var bir düzlem, bir doğrultu üzerinde. O iki prizma taban tabana çakışık olduğundan üzerine gelen ışınları da tabanına doğru yönlendirmekte ve böylece ışınları toplama, bir noktada toplama özelliği sergilemekte. Aslında ince kenarlı merceklere bu özelliği kazandıran merceğin içermiş olduğu prizmatik yapıdır. Şimdi aynı uygulamayı bir de kalın kenarlı bir mercek için yapalım. Bunda da yine tepe tepeye çakışık iki prizmadan oluştuğunu söylemiştik. Gönderdiğimiz ışın bakın prizmanın tabanına doğru kayıyor. Aşağıya gelen ışın da prizmanın tabanına doğru kayıyor ve iki ışın birbirinden uzaklaşıyor. Bu iki ışının prizmadan çıktıktan sonra bir yerde kesişmesi mümkün değil. Çünkü birbirlerinden uzaklaşıyorlar ama uzantıları sanki bir noktada toplanıyormuş gibi görüntü oluşturuyor. Tam optik merkezden geçen ışınların kırılmadan yoluna devam etmesi ise merkezde bir prizma olmamasından kaynaklanıyor.